Japonya'nın Edo döneminde yaklaşık 250 daimyo bulunduğunu biliyor muydunuz? Ben de bugün internet üzerinden rastgele seçtiğim bir daimyo ile sizlere en kolay ve en hızlı bir şekilde nasıl Japonya kurulur bunu sizlere göstereceğim. İyi seyirler. Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Japonya kurma rehberi yapacağız. Aynı şekilde Japonya kurarken deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Göreceksiniz ki arkadaşlar çok kısa sürede Japonya'yı hemen kuracağız burada. Devlet seçerken de oynayabileceğim devletleri yazdım. Daha sonra çevirdim. Rastgele ne geldiyse aldım, seçtim. Şu an Uesugi oynuyoruz ve Uesugi ile Japonya'yı kuracağız inşallah. Hadi o zaman lafımızı fazla uzatmadan estate'lerle bölümümüze başlayalım. Arkadaşlar şimdi sadece şu kadarlık privilege alsak yeter. Neden bu kadar azaldım diye sorarsınız arkadaşlar. Estate'lerimin influence'ını az tutmaya çalışıyorum. Neden az tutmaya çalışıyorum diye sorarsınız. Mümkün olduğu kadar fazla toprak almak istiyorum. Yani influence'ımız ne kadar azsa o kadar fazla toprak alabiliyoruz. Bu yüzden Japonya'yı hızlıca kurmak için influence'larımızı az tutacağız. Zaten Japonya kurduktan sonra buraları tekrar estate'lerimizi ayarlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar rastgele seçmeme rağmen öyle kötü bir ülke gelmedi. Tamam, mesela idea olarak en iyileri bize değil ama o kadar kötü değil yani. O ortalama bir ideası var. Hatta aslında Morale Farmis ve disiplin vermesi gerçekten çok iyi. Aynı zamanda kralımız da o kadar kötü değil. Yani bir tık şanslı bir devlet seçtik. Bu arada Japonya'da gördüğünüz gibi bir sürü devlet var ki bazıları gerçekten çok güçlü idealara sahip. Japonya'daki en güçlü ideaya sahip olan ülkeyi de oynayabilirim. Veya işte korsan ülke falan da yapabilirim. Bu tamamen sizin isteklerinize göre tekrardan değişebilir. Eğer oynamamı istediğiniz bir devlet varsa bu herhangi bir ülke olabilir. Sadece Japonya için demiyorum. Video fikirlerinizi aşağıda yazabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse videomuzu şimdi devam edelim. Ve şuradaki boş bir tane tüccarımızı bir yere gönderelim. Zaten hiçbir yere gönderemiyorsunuz. Çünkü ne gücünüz var ne de trade range'iniz var. O yüzden gönderebileceğiniz ilk yere gönderebilirsiniz yeter. Şimdi gelelim ilk başta ally seçelim. Ally seçerken arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi tüm daimyolar eşit güce sahip neredeyse. Ama bazılarının bir özelliği var. Bazılarında kale var arkadaşlar. Şöyle kale olan devletlere ally seçerseniz sizin için gerçekten çok yararlı olacaktır bu. Evet, şu an gördüğünüz gibi tüm ally'larımı seçtim ve bir ay bekledim arkadaşlar. Neden bir ay bekledim diye sorarsanız rival seçmek için bekledim. Rival olarak direkt komşumuz olan devletleri rival almaya çalışacağız arkadaşlar. Neden diye sorarsınız. Bunlara savaş ilan edeceğiz ve bunlardan show strength alacağız. Bu sayede tüm mana puanlarından kazanacağız ve teknolojide gerçekten çok önde olacağız. İlk önceki mesela Date yanımızdaymış. Hemen onu rival olarak alacağız. Zaten o da bizi almış. Daha sonra Takeda yine yanımızdaymış. Onu da rival alacağız. Ve son olarak ise şu gördüğünüz devleti rival olarak alacağız. Hepsi de gördüğünüz gibi sınırımız var. Savaş ilan ederken de bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar rival'larımıza ve rival'larımızın ally'larına savaş ilan edeceğiz. Neden? Az önce dediğim gibi show strength almak için. Bu sayede teknolojide geri kalmayacağız. En doğuda olmamıza rağmen. Aynı zamanda buradan Disiplin, Moral of Armies falan gelirse bunları alabilirsiniz. Bana disiplin gelmiş, onu hemen alıyorum. Şimdi ise biraz asker basıp ilk savaşımıza doğru yola çıkacağız. Aynı zamanda buradan borcumuzu çekebiliriz arkadaşlar. Pek bir sakıncası olacağını düşünmüyorum ben. İlk başta lazım olabilir. İlk savaşımız Shiba ile olacak. Shiba'nın ally'ı bizim rivalımız. Bu sayede bunu humiliate edip savaştan çıkartabileceğiz ve show strength'imizi daha sonra alabiliriz. Gördüğünüz gibi askerlerimiz basıldı ve hemen burada savaşımızı ilan edelim. Evet arkadaşlar, burada siege'lerimiz çöktü. Şimdi ise barışımızı yapalım. Gördüğünüz gibi bu rival'ımızı hemen bunu humiliate ettik. Neden humiliate ettik? Burada çağ görevini alacağız. O yüzden humiliate ediyoruz burada. Ve daha sonra show strength'lerimizi almaya başlayacağız. Ve prestij kazanmak için burada istediğinizi yapabilirsiniz. Bunu hemen savaştan çıkarttık ve şimdi Shiba'dan ise şu toprağı alıp savaşımızdan çıkartıyoruz. Şimdi rival'larımızdan birisini yemişler abi. O yüzden başka bir devleti rival almam gerekiyor. Şöyle geri sınırımızda olan bir devleti rival olarak aldım. Şimdi burada diğer rival'ımıza savaş ilan edeceğiz. Bundan da yine show strength'imizi alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan da show strength'imizi almış olduk. Şimdi iki tane rival'ımıza zaten savaş ilan ettik. Şimdi diğerine bakacağız. Bu arada oyun başladı daha 3 yıl olmasına rağmen gördüğünüz gibi ilk teknolojimizi aldık. Zaten teknoloji farkı olduğu için savaş o kadar zorluk geçmeyecektir. O yüzden ben bunu hemen tekrardan Humiliate Rival'dan savaşımı ilan ediyorum. Burada arkadaşlar, burada herhangi bir Japon daimyosunu oynadığınızda Ashikaga ile, yani Overlord'unuz ile ilişkinizi iyi tutsanız iyi olur. Yoksa size savaş ilan edebiliyor ki siz de bunu hiç istemezsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi 16K askeri var. Yani şu adada en fazla askeri olan o. O yüzden onunla ilişkinizi iyi tutsanız gerçekten iyi olur. Şimdi bu savaşımızı da sonlandıralım. Sanırsam bununla beraber 3 rival'ıma da Show Strength aldığımızı düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, çok güzel. Bundan da geldi. Şimdi bir bakalım, kontrol edelim. Evet arkadaşlar, 3 kişiden Show Strength'imizi almış olmuşuz. Şimdi ise artık biraz genişlemek istiyorum. Biraz genişlemek için savaş ilan edeceğim. Hemen şurada şu devletlere savaş ilan edeyim ve şu iki toprağı alayım hiç kimseye vermeden. Evet arkadaşlar, bunlarla savaşımız sonlandı. Kalelerini falan her şeyini çökerttik. Diplomatlarımız gelsin ve bunlarla barışımızı yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde hem teknolojide öne geçmiş olduk. Gördüğünüz zaten bunlar henüz 3 ama ben hepsine 4 oldum bile, neredeyse 5 olacağım hatta. Şu an çok iyi bir durumda gidiyoruz. Tekrardan bir rival seçebiliyormuşum. Çok güzel oldu bu. 4. show strength'imi almış olacağım. Yani bu savaşı yaparsam. Tekrar birisini burada rival aldım arkadaşlar. Şimdi buna savaşı ilan edeceğim ve ondan show strength alacağım. 4. show strength'im olacak bu. Gerçekten bunu da alırsam çok güçlü olacağım diye düşünüyorum. Evet, tekrar buna da Humiliate'den savaşımızı ilan edelim. Gördüğünüz gibi zaten 5 level bile olabiliyorum arkadaşlar şu an. Ne kadar erken o kadar iyi. Ama savaş ortasında şu an askerlerimi değişmeyeceğim. Yoksa savaşı bir anda kaybedebilirim. Bu gerçekten çok riskli. Ve evet arkadaşlar, bununla da savaşımızı bitirdik ve 4. show strength'imizi de almış olduk. Gerçekten çok iyi. Şimdi ise yapabileceğimiz şey tekrardan komşu devletlerimize savaş ilan etmek olabilir. Burada hazır kimsenin ally'e olmadığı bir devlet var. Buna savaş ilan edebilirim. Veya tekrar aynı şekilde böyle bir devlet var. Kimsenin ally'ı değil. Ama şöyle bir şey var ki bunlar başkalarıyla savaşıyor. Onlara toprak vermeden bu savaşı bitirebileceğimi varsayıyorum ben. O yüzden şöyle yapacağız. Bu devlete savaş ilan edeceğiz. Şu gördüğünüz tüm toprakları alabiliriz. Tabii koalisyona dikkat edeceğiz aynı şekilde. Hemen savaşımızı ilan ettik şimdi.
Gidelim tüm topraklarını askerimizi koyalım ki başkaları da bu savaştan toprak almasın. Evet, gördüğünüz gibi de bu devleti savaştan çıkartmış olduk. Tüm topraklarını aldık. Hiç kimse de koalisyona girmiyor. Çok mükemmel oldu. Bir anda gördüğünüz gibi yanlış hatırlamıyorsam 3 ya da 4 tane show strength'imiz var ve gördüğünüz gibi gerçekten Japonya'nın üst kısmını almış bulunduk bile. Şimdi bir tane daha rival seçebiliyorum. Onu da şurada bir devleti seçeceğim. Onu da show strength'le şimdi savaşımızı ilan edeceğiz. Humiliate Rival'da buna savaş ilan ettiğimizde 5. falan oluyor herhalde bu. Zaten teknolojide öndeyim arkadaşlar bunlardan. O yüzden pek sıkıntı etmeme gerek yok diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bunları da savaşımızdan teker teker çıkartıyoruz şimdi. Bundan da show strength'imizi aldık ve çok güzel, artık sayamadığımız kadar çok fazla oldu. Şimdi ise sınırımız olan tüm devletlerle barışımız var arkadaşlar. O yüzden şimdilik bekleyebiliriz. Hatta asker falan basabilirim. Ve gördüğünüz gibi yıl 1456 olmasına rağmen Japonya'da idea seçebiliyoruz. Şu an quantity seçeceğim ben. Oldukça yararı olacağına inanıyorum. Şu an ise biraz bekleyeceğiz arkadaşlar truce'larımızın sonlanmasını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bununla barışımız sonlandı. Zaten bundan show strength'imizi almıştık. O yüzden tekrardan almamıza gerek yok diye düşünüyorum. Zaten yeteri kadar aldığımızı düşünüyorum ben. Yani şöyle 6-7 tane alsak yeterli. Ve gördüğünüz gibi zaten daha fazla devlet var. Almadığımız diğer devletlerden alırız bunların yerine. O yüzden artık biraz toprak almak istiyorum. Çünkü çok güçsüz kaldım burada. O zaman hadi savaşımızı ilan edelim. Zaten teknolojide öndeyim. Gördüğünüz gibi daha 4 teknolojideler. Ben 6 teknolojideyim askeride. O yüzden hiç sıkıntı olacağına inanmıyorum. Evet arkadaşlar, burada birini savaştan çıkartıyorum. Burada şu toprağı almak istedim. Çünkü burada kale vardı. Kale gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hepsinin çok az asker olduğu için genelde kaleleri hiç siege'lemiyorlar. Burada da bundan tek toprak alıp çıkıyorum. Çünkü diğer devletlerle savaşıyor. O biraz kötü oldu. Hiç sıkıntı değil. Parasını da alıp gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir rival'ım daha oldu. Şimdi bu devlete de savaşımızı ilan edeceğiz ve onlardan da tekrardan puanlarımızı kazanacağız. Zaten şu an teknoloji farkımızı attık yani. İki teknoloji farkım var. Bir de idea falan gidiyorum üstüne. Hala daha teknolojide öndeyim bunlardan. Ancak onunla truce'um varmış abi. O yüzden savaş ilan edemiyoruz şu an. Hiç sıkıntı değil. Neyse, önemli değil. Evet arkadaşlar, burada bu devlette truce'umuz sonlandı. Şimdi bunu savaşı ilan edip topraklarını alabiliriz diye düşünüyorum. Abi Ashikaga bize savaş ilan etti arkadaşlar. Ne iş? Oğlum ne alaka Ashikaga bize savaş ilan ediyor ya. Neyse, Ashikaga'ya da bu arada alırız arkadaşlar. Çünkü teknolojide falan öndeyiz. Yani bize hiçbir şey yapamaz diye düşünüyorum. Ve Independent Daimyo olduk burada gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Moral of Armies falan veriyor bize. Infantry Combat Ability ayrıca. Bir anda şaşırdım bu arada. İlişkimi falan iyi tutuyordum ama bana niye savaş ilan ettik abi ya? Neyse, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bunu da alabileceğimize inanıyorum ben. Ve buna karşı savaşımızı kazandık arkadaşlar. Da galiba bu bize savaş ilan etmedi. Başkasına savaş ilan etti. Biz ona mı geldik şu an anlamadım gerçekten. Şu an ne oluyor hocam? Daimyo'ya tekrardan geri düştük arkadaşlar. Anlamadığım bir şeyler oldu burada.
Normalde eğer Kyoto'yu alsaydık biz daimyo olacaktık ama bir şeyler yaşandı. Her neyse arkadaşlar, biz yine de savaşımızı burada sonlandırdık. Bunlardan da toprağımızı alalım. Tamamdır, burada da savaşımızı sonlandırdık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ülkemizde biraz isyanlar çıktı. Onları bastırmamız gerekiyor şu an. Az önce ne yaşandı hakkında hiç fikrim yok bu arada. Bir şeyler oldu az önce ama anlamadım. Bir daimyo oldum, bir independent daimyo oldum. Tekrardan bir şeyler yaşandı orada. Ve Ashikaga ile savaştığımız için arkadaşlar şu an kimseyle ne ally ne bir şey. Herkes tek başına. Bildiğiniz gibi zaten burada Ashikaga ile truce'u olan bir de daimyo olduğunda diğer daimyolara ally'lık falan soramıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten bayağı bir güçlendik. Ama dediğim gibi şu an truce'umuz var tüm milletlerle. Onlarla olan truce'umuz bittikten sonra ise herkese savaşımızı tekrardan ilan edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi zaten teknolojide oldukça ilerideyiz. Evet arkadaşlar, burada diğer bir devlete de Show Strength'den savaşımızı ilan edelim. Çok güçlüyüz zaten. Hem askeri sayımız onlardan fazla hem de askeri teknolojimiz onlardan daha ileri. O yüzden pek fazla bir şey yapabileceklerine inanmıyorum ben bunların bize. Evet arkadaşlar, bununla da savaşımız bitti. Şimdi ise buradaki diğer devleti savaşı ilan edeceğim. Ancak bu bizim rivalimiz değil. O yüzden bundan toprak alacağım. Hatta bayağı bir toprak alabilirim buradan. Evet arkadaşlar, savaşımızı burada noktaladık. Şimdi ise buradaki tekrar diğer devletlere savaş ilan etmeye devam edeceğiz. Çünkü zaten hepsiyle barışımız var abi. Hazır barışımız varken hepsini savaş ilan edelim ki koalisyona giren devlet falan olmasın. Evet arkadaşlar, bunu da full annex yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok azlık devlet kaldı sadece. Onları da birazdan hepsini yiyeceğim ama ondan önce abi ben isyanlarımı bastırmak istiyorum. Çünkü isyancılar şu an benim ağzıma sıçtı. Ve arkadaşlar şuradaki devlette de benim barışım yokmuş. Hemen şunu da ben indirip geleyim. Ve iki tane devlet kalmış olacak sadece. Bir tane overlordumuz, diğeri de zaten normal bir devlet. İsyancılar şu an olmasaydı gerçekten çok güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Neyse, isyancıları da hemen bastırırız. Evet arkadaşlar, şimdi diğer devlete de savaş ilanı edelim. Bundan da tüm topraklarını alırız. Az önce benim daldığım devleti aldı. Beleş toprak aldı. O yüzden biraz sinirlendim ama dedim zaten bir şey olmaz. Birazdan savaş ilan ederim. O yüzden sakin kaldım abi. Şimdi öcümü alacağım o yüzden. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar kolay yani. Sadece birkaç tane show strength yapıyorsunuz. Teknolojide öne geçiyorsunuz ve diğer devletlerin ağzını sıçıyorsunuz. Yani bu kadar basit. Şu an imparatordan bile güçlüyüm açıkçası <laughs> zaten gördüğünüz üzere fark etmişsinizdir. Hani heriften hem teknolojide öndeyim, hem idealarda öndeyim, hem toprak büyüklüğünde öndeyim yani siz düşünün. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da savaştan çıkartalım hemen. Topraklarını da parasını da her şeyini alalım ve gönderelim. Ve baktığınız zaman sadece iki tane devlet kaldı ve birazdan <laughs> birisini ben öldüreceğim. Ama ondan önce isyancıları bastırmak istiyorum ve overextension'ım da fazla. Topraklarım bir korlansın. Hiçbir şey kalmaz. Çünkü şu an ülke gidiyor yani. Çok fazla isyan çıktı. Evet arkadaşlar, son Daimyo'ya saldırıp öyle imparatorluğa saldırmak istiyorum. Yoksa şu an imparatorluğa saldırıp da Kyoto'yu alıp diğer Daimyo'yu da kendime vasal yapabilirim. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Kyoto'yu almadan eğer barış yaparsanız siz bundan Kyoto'yu ayrı bir devlet olarak bırakırsanız Independent Daimyo olarak kalıyorsunuz arkadaşlar. Bu size ne işe yarıyor derseniz çok iyi bufflar veriyor. Bunu araştırıp bakabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz ama ben Kyoto'yu da alacağım yani öyle bir heyecanı girmeyeceğim.
Evet arkadaşlar. Yani minimum 2 fark kalıyor benim bu herifle aramda baktığınız zaman. Çünkü dediğim gibi o puanları aldığınız zaman arkadaşlar aranızda hep teknoloji farkı kalıyor. Hatta siz daha fazla abartarak bunu daha fazla show strength alabilirsiniz ama ben gerek duymadım. Zaten bir yerden sonra fark koyduktan sonra devam ettim yani. Daha çok toprak almaya odaklandım. Şu an ise hem asker sayım ondan fazla, hem teknolojim önde, hem idea'm önde, hem toprak sayım. Yani her şeyim şu an imparatordan daha fazla. Hatta şu an savaş ilan etsem imparatorluğu ele bile geçirebilirim ama bunu yapmayacağım. Onun yerine diğer daimyo'yu öldürüp kazanmak <laughs> istiyorum. Biraz şu an acı çektiriyorum adamlara. Evet, farkına vardım. Ama umrum dışı. Nedense şu an Asya'da oynamaya acayip sardım arkadaşlar. Geçen de Ming oynamıştım. Yani Asya'da oynamak nedense çok rahat. Yani hiç teknolojide falan geri kalmıyorsunuz aslında. Hep bir yolu var. Gördüğünüz gibi ister Show Strength olsun, ister Ming'de para basıp teknoloji alabilmeniz olsun. Asya'daki devletler nedense şu anda beni gerçekten kendilerine çekiyor. Evet arkadaşlar, truce'umuz bitti. Şimdi buna savaşımızı ilan edelim hemen. Son daimyo'yu da aradan çıkartacağız. Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ne kadar hızlı alabiliyorsunuz bunları. Yani ne kadar hızlı Japonya'yı kurabiliyorsunuz bu daimyo'ları aldıktan sonra o kadar hızlı kurun. Çünkü isyan edeceklerdir size karşı. Yani buna dikkat etseniz iyi olur. Ben sadece biraz fanteziye girdiğim için birazcık bekledim. Yoksa hemen kurabilirdim. Ve evet arkadaşlar, son daimyo'muz da aradan çıktı. Evet, acaba şimdi sırada kim var? Önce şu isyancılarımı bastırayım. Daha sonra ise artık imparator olmak için savaşımızı ilan edeceğiz. Bu arada Ashikaga olup da bir seri yapabilirim. Yani nasıl imparatorluğu elimizde tuttuğumuza dair. Bu tamamen sizin isteklerinize göre değişir arkadaşlar. İsyancılarımızı da bitirdiğimize göre Ashikaga'ya saldıralım. Gönül isterdi ki o bize saldırsın ancak korkuyor. <laughs> Biz ona saldırdığımız için biraz eksi yiyeceğiz ama hiç sıkıntı değil. Gel bakalım senin kafana vuralım. <laughs> Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi imparator imparator dinlemedik. Hepsinin kafasına vurduk ve tüm topraklarımızı aldık burada. Artık biz lider olduk ve Independent Daimyo olarak devam ediyoruz şu an. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Japonya'yı kurabiliyoruz. Japonya'nın tradition ile devam edebilirim bu arada. Ama aslında USG'nin de o kadar kötü değil. Ya şu sondakiler gerçekten bayağı iyi. İlk başta gördüğünüzde kötü gelebilir. Ama biz bir değişiklik olsun. Bir Japonya alalım ya. Japonya'yı bir görelim. Bu arada burada şu görev de tamamlanmış oluyor bu Japonya kurduğunuzda. Ve her Japon'un yapabileceği klasik şey gibi biz de Kore'ye çıkmaya çalışacağız bu sebepten ötürü. Bu görevli sayesinde daha doğrusu. Hemen şunları da rival olarak alalım. Çin'le de bir savaşımız olacak yani bizim buralarda. Ve Unite Japon'u da tamamlamış olduk. Çok güzel. Burada görevlerimizi falan tamamladık. Ve burada artık daimyo olmadığımız için bu kalktı. Bunun yerine artık istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar buradan. Ben Merchant almayı seçeceğim.
Ki burada da iyi şeyler başarabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şey kazanamıyoruz buralarda. Ama buna aldanmayın arkadaşlar. İleride çok çok paralar kazanacağız biz burada. Her neyse, devam edersem zaten görürsünüz arkadaşlar bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alabildiğiniz kadar Show Strength alın. Hatta size 5-6 tane Show Strength alsanız yeter. Zaten teknoloji farkını koyuyorsunuz imparatorlara. O yüzden artık daha doğrusu sadece imparatorla da değil diğer devletlerle de 5-6 tane teknoloji farkı koyuyorsunuz aranıza. Yani o yüzden hiç korkmanıza gerek kalmıyor burada. Show Strength'inizi alın. Daha sonra biraz toprak alın. Show Strength al, toprak al. Bu şekilde ilerleye ilerleye gerçekten çok kolay bir şekilde Japonya'yı kurabiliyoruz arkadaşlar. Ben biraz uzattım, biraz fanteziye girdim. Çünkü ilk başta tüm daimyoları öldürmek istedim. Ve truce'um vardı. O biraz andaki şeyler falan oldu. Bir garip garip şeyler oldu. Anlayamadığım yerlerde bir savaşlar falan çıktı. Her neyse bir şekilde başardık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.